Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Yanlış duymadınız. Brawl Stars. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars arkadaşlar şimdi. Brawl Stars'ta şey yapacağız. Kolay kupa kasma taktiğini göstereceğiz. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buraya bir 5 like yapalım arkadaşlar. 5 like daha kamera geliyor. Bir de şey geliyor. Güzel böyle çok sesli şeyler gelmiyor. Bir şey geliyor. Hesap çekilişi geliyor. Hesap sizde geliyor. Yanlış duymadınız arkadaşlar da değil mi? İlk arkadaşlar istediğiniz bir karakteri seçin. Ben Emz'i seçtim. Tek hesaplaşma moduna alın ve girin. Girin arkadaşlar. Şöyle benimki geç açılıyor. En yakınınızdaki kutuyu alın. Kimseye bulaşmayın. En yakınınızdaki kutuyu alın. Haydi bakayım. Ha, devam ediyor. Ben de daha demin devam etmiyor diye bırakıyordum arkadaşlar. Çalılarda pusuyorsunuz. Olay bu. Çalılarda pusuyorsunuz. Dördüncü kişiye kadar pusuyorsunuz. Haydi bakayım. Adam ol. O bak buralarda bir yerlerdeydi. Aldı be arkadaşlar. Böyleydi taktiğimiz arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar taktiğimiz böyleydi. Siz de normal bir iki el maç atalım hadi. Hey arkadaşlar, bu serinin devamı etmesini istiyorsanız en az buna da 5 like atın. En az diyorum bak, en az 5 like atın arkadaşlar. Şöyle sesini açmamıza gerek yok. Normal maç oynayacağımız için ah. Arkadaşlar montaj yapmaya üşeniyorum. Tek emek verdiğim şeylere yapıyorum. Tek emek verdiğim şeylere yapıyorum. GTA 5'te yakında gelecek. Üzülmeyin GTA 5 bitti diye. Ama Brawl Stars daha çok gelecek. Of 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 of. Her taraftan çıkabilir. Bekle, şurayı kontrol etmemiz lazım. Arkadaşlar ilk önce bak, bu Brock gibi yapmamanız lazım. Yemin et. Oh! Ölmedik. İyi kaçtık. Öldük be. Yine bir şey olmaz arkadaşlar. 5 kupamızı alalım. Şuradaki kutudan karakter istiyorum. Ben bayağıdır çıkmıyor. Aha, geçtik vallahi. 66 bitti mi? Ben çok kupa kaybetmiştim çünkü bitmiş. Kulübümüze de katılmadıysanız katılın. İsmi Yağız. Yağız. Anladınız? A, S, B, M, Ç, B. Bakalım mis. Oha. 20 tane karakteri var lan şimdiden. Çüş. Benim daha kaç tane var? 23 tane anca. Aynen. Arkadaşlar aldığım gibi Emzi dün akşam aldım. Aldığım gibi kastım. Bunu 21 rütbeye kadar çıkartmayı düşünüyorum. Bayağı iyi olur. Bağlama video kaç dakika olmuş? Bir maç, iki maç daha atarız ya. Aynen. Taktiği uygulayayım. Uygulamayacağım arkadaşlar. Taktiği uygulamanızı istiyorsanız uygulayın. Bak. Hadi bakayım. Bak taktiği uygulamadım. Taktiği uygulamadım aga. Aga taktiği uygulamadım. Taktiği uygulamanız lazım. Ben kasarım 3 kupa. Bir şey yok. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay demeden önce yeni intromuz gelsin. Şöyle arkadaşlar, kendim yaptım. Tamam. Arkadaşlar, inşallah beğenip like atana efsanevi çıkar. Görüşmek üzere. Bay bay.